Sokarım korku filmi ne ama ha makyajımı bozdu kız şu halime bak maymuna döndüm be Hay kul gibi başına taş düşsün senin. Öldürün şu üç kız. Öldürün, gebertin bu üç harfliyi. Manyaklar tipim kaydı, tipim kaydı vallahi tipim kaydı. Üç harfli filan dinlemem ağız burun Yemin ediyorum dalarım ben buna ya. Çok pis döverim. Üç harfliyle de dövebiliyorum ben yani. Onları da böyle hıhbaa diye böyle vurabilirim ağzının ortasına. İnsan korku filminden niye korkar? Hepsi... Ağzını... Anneni seveyim iyi mi? Hiç korkunç değil ki. Değil mi? O sahne geçti mi? O ne be nasıl bir surat o Ay. Ay var mı bırak öldürsün seni de film bitsin bir an önce öldürsün şunları Bu filmin yönetmeni benim arkadaşım biliyor musun Adı Yunus lakabı da çöken adam Yok bir şey adamdı mı ama unuttum Adam gibi adam işte ya boşver Ay anam anam gitme oraya Gir Ay geri zekalı bu kız gibi bunu öldürün kız Vallahi öldürün bu, bu salaklıkla yaşamasın bu kusura bakmasın ama Ama korku filminde oynuyorsun değil mi bir akıl olsun azıcık önce sende Hayır komedi filminde oynasan git. Amerikan korku filmlerinde salak olan önce ölür. Bizde sona kalıyorlar. Hayır kızı mü kızı öldürme Allah belanı. Bir bak nefes alıyor mu bak çünkü nefes alsın yeter. Ben de öyle. Kız üç hafifleri görünce eski sevgilim aklıma geldi. Kulyas lanetin bedeli. Zaten o lanet beni bulur. Başkasını bulmaz zaten hep beni bulursun zaten. Allah da belamı versin benim ya yeter artık ya. Aa aşkım bak filmde de lanetli bir gelin var. Sevgilisi ona evlenme teklif etmeyince onu öldürüyor. Abi onu ya Renault kullanmışlar ya. Ben çeksem filmi BMW, Mercedes falan kullanırım öyle değil. Bunlara bak ya. Korku filmi ayağına kıza ahtapot gibi yapışmış. Hay sanata da saygısı yok bunun. Terbiyesiz, kültürsüz, şerefsiz. Kızım kaçma elham oku elham. Elhamdülillah Rabbil Alemin diyeceksin onlar paramparça oluyor zaten ya Ormana gidiyorsun elham bilmiyorsun ya Böyle gençlik mi olur Allah aşkına ya PUBG desem anasını ağlatır bu ama elham deyince bak yok böyle gençlik böyle Bunlar anca yesin içsin çıtsın